Siz de ütü yapmaktan nefret edenlerden misiniz? Yalnız değilsiniz. Peki ya size ütü kullanmadan çamaşırlarınızı dümdüz yapmanın 8 etkili yolu olduğunu söylesem? Bu yöntemleri öğrendikten sonra ütü masanızı dolaba kaldırabilir ve saatlerce ütü yapmaktan kurtulabilirsiniz. Artık ütü yapmak zorunda kalmayacak. Çamaşırlarınız yine de mağazadan yeni çıkmış gibi düzgün görünecek. Bugün size profesyonel çamaşırhanelerin kullandığı ve ev hanımlarının nesillerce uyguladığı 8 pratik yöntemi anlatacağım. Videonun sonunda size özel bir sürpriz ipucu vereceğim. Bu tekniği sadece deneyimli terzihaneler biliyor ve çok az kişi bu sırrı öğrenebiliyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Bu teknikleri uygulamazsanız ütü masası karşısında saatlerce vakit kaybetmeye devam edeceksiniz. Ama bu yöntemleri öğrenirseniz hem zaman kazanacak hem de enerjinizi daha keyifli işlere harcayabileceksiniz. 1. Doğru sıkma tekniği. Kırışıklığın önlenmesinde ilk adım, ilk yöntemimiz çamaşırları makineden çıkarırken başlıyor. Çoğu kişi çamaşırları sıkarken bükerek kırışıklıkların oluşmasına neden oluyor. Doğru sıkma tekniği ise kırışıklıkları %80 oranında azaltıyor. Çamaşırı makineden çıkardıktan sonra iki elinizin arasına alın ve hafifçe bastırarak suyu çıkarın. Asla bükmeyin ve çevirmeyin. Bu hareket kumaş liflerini bozuyor ve kalıcı kırışıklıklara neden oluyor. Kalın kumaşlar için daha fazla baskı uygulayabilirsiniz ama yine de bükmemeye dikkat edin. İnce kumaşlarda ise çok nazik olmaya özen gösterin. Bu basit teknik bile çamaşırlarınızın çok daha düzgün kurumasını sağlayacak. Profesyonel çamaşırhanelerde bu teknik presleme olarak bilinir. Büyük çamaşırhanelerde özel presleme makineleri kullanılıyor ama evde elle de aynı etkiyi yaratabiliyorsunuz. Önemli olan kumaş liflerine zarar vermeden fazla suyu çıkarmak. Bu tekniği uygularken kumaş türüne dikkat etmeniz çok önemli. Pamuk ve keten gibi doğal lifler daha dayanıklı olduğu için biraz daha sıkı sıkabilirsiniz. Sentetik kumaşlar ise daha hassas olduğu için daha nazik davranmanız gerekiyor. 2. Nem ve ağırlık kombinasyonu. Çamaşır maşası tekniği. İkinci yöntemimiz nemli kumaşın kendi ağırlığını kullanarak kırışıklıkları açması prensibi üzerine kurulu. Çamaşırları makineden çıkarır çıkarmaz hemen asmak çok önemli. Çamaşırları asarken hafifçe çekerek düzleştirin. Özellikle omuz, kol ve etek kısımlarını elinizle düzeltin. Kumaşın kendi ağırlığı kuruma sürecinde kırışıklıkları doğal olarak açacak. Kalın askılar kullanmaya özen gösterin. İnce askılar kumaşta iz bırakabilir. Gömlek ve bluzları düğmelerini kapatarak asın, şekillerini daha iyi korurlar. Bu basit önlem ütü ihtiyacını neredeyse tamamen ortadan kaldırıyor. Askı seçimi bu yöntemde çok kritik. Ahşap askılar pamuk ve keten kumaşlar için idealken plastik askılar sentetik kumaşlar için daha uygun. Metal askılar ise hassas kumaşlarda iz bırakabileceği için tercih edilmemeli. Çamaşırları asarken dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta da hava akımı. Rüzgarlı bir ortamda asılan çamaşırlar daha çabuk kuruyor ve daha az kırışıyor.
Mümkünse çamaşırları hava akımının olduğu yerlerde asın. Bu yöntemin etkisini artırmak için çamaşırları asarken hafifçe çırpabilirsiniz. Bu hareket kumaştaki büyük kırışıklıkları açmaya yardımcı oluyor. Ayrıca düzenli aralıklarla çamaşırları kontrol edip yeniden düzeltebilirsiniz. 3. Buhar gücü yöntemi, banyo buharlı duş sırrı. Üçüncü yöntemimiz banyo buharlı duş tekniği. Bu yöntem özellikle son dakika çözümleri için mükemmel çalışıyor. Sıcak duş alırken oluşan buhar, çamaşırlardaki kırışıklıkları doğal olarak açıyor. Kırışık çamaşırınızı dış kapının arkasına veya banyodaki askıya asın. 15 ila 20 dakika sıcak duş alın. Kapıyı kapalı tutarak buharlı bir ortam oluşturun. Buhar kumaş liflerine nüfuz ederek kırışıklıkları yumuşatıyor. Bu yöntem özellikle gömlek, bluz ve elbiseler için harika sonuçlar veriyor. Sabah işe giderken fark ettiğiniz kırışıklıklar için de mükemmel bir çözüm. Hiç ütü yapmadan 20 dakikada dümdüz çamaşırlar elde ediyorsunuz. Buhar yönteminin bilimsel temeli çok basit. Sıcak buhar kumaş liflerini yumuşatıyor ve geçici olarak şeklini değiştirmelerine izin veriyor. Kumaş soğuduğunda lifler yeni pozisyonlarında kalıyor ve kırışıklıklar azalıyor. Bu tekniği daha etkili hale getirmek için banyonun sıcaklığını artırabilirsiniz. Çok sıcak duş aldığınızda daha fazla buhar oluşuyor. Ayrıca banyoda daha uzun süre kalarak buharın etkisini artırabilirsiniz. Buhar yöntemini uygularken güvenlik önlemlerini de unutmayın. Banyo zemini ıslak olacağı için kaymamaya dikkat edin. Ayrıca çok sıcak buhar cilt tahrişine neden olabilir. Bu yüzden aşırıya kaçmayın. 4. Eski havlu ve rutubet tekniği, doğal buhar etkisi. Dördüncü yöntemimizde nemli havlu kullanarak doğal buhar etkisi yaratıyoruz. Bu teknik özellikle kalın kumaşlar ve çok kırışmış çamaşırlar için çok etkili. Temiz bir havluyu hafif nemlendirin. Kırışık çamaşırınızı düz bir yüzeye serin ve üzerine nemli havluyu koyun. 30 dakika bekledikten sonra havluyu kaldırın ve çamaşırı asın. Havludaki nem kumaşa geçerek lifleri yumuşatıyor. Bu yöntem pantolonlar, ceketler ve kalın kumaş elbiseler için mükemmel sonuçlar veriyor. Özellikle keten ve pamuk kumaşlarda çok başarılı oluyor. Bu tekniği uygularken havlunun nemlilik derecesine dikkat etmek önemli. Çok ıslak havlu kumaşta leke yapabilir, çok kuru havlu ise etkisiz kalır. İdeal nem seviyesi, havluyu sıktığınızda damlamaması ama nemli hissedilmesi. Havlu seçimi de bu yöntemde önemli. Kalın ve emici havlular daha fazla nem tuttuğu için daha etkili oluyor. Eski havlular genellikle daha yumuşak olduğu için hassas kumaşlar için tercih edilebilir. Bu yöntemi daha etkili hale getirmek için havluyu ılık suyla nemlendirebilirsiniz. Sıcaklık buharlaşmayı hızlandırarak daha hızlı sonuç almanızı sağlıyor. Ayrıca havluya birkaç damla lavanta yağı ekleyerek çamaşırlarınıza hoş bir koku da verebilirsiniz. Sen ütü yapmayı mı çamaşır asmayı mı daha yorucu buluyorsun? Yoruma yaz bakalım hangi tarafta daha çok kişi varmış.
5. Saç kurutma makinesi yöntemi, hızlı çözüm tekniği. Beşinci yöntemimiz saç kurutma makinesinin gücünden yararlanıyor. Bu yöntem acil durumlar için harika bir çözüm ve çok hızlı sonuç veriyor. Kırışık çamaşırı askıya asın ve saç kurutma makinesini orta ısıda açın. 15 ila 20 santimetre mesafeden kumaşa yönlendirin. Sıcak hava kırışıklıkları açarken kumaşa zarar vermeyecek kadar uzaktan tutun. Bu tekniği uygularken sürekli hareket ettirin, tek noktada tutmayın. Özellikle sentetik kumaşlar ısıdan zarar görebilir. Pamuk ve keten kumaşlar için daha güvenli. 5 ila 10 dakikada gözle görülür düzelme sağlıyor. Saç kurutma makinesi yöntemini uygularken ısı seviyesini doğru ayarlamak kritik. Çok sıcak hava kumaşa zarar verebilirken çok soğuk hava ise etkisiz kalır. Orta ısı seviyesi çoğu kumaş türü için ideal. Bu yöntemi daha etkili hale getirmek için çamaşırı hafifçe nemlendirebilirsiniz. Bir sprey şişesiyle hafif su sıkarak nem seviyesini artırırsanız sıcak hava daha etkili çalışır. Saç kurutma makinesi tekniğini uygularken güvenlik önlemlerini de göz önünde bulundurun. Cihazı çok uzun süre aynı noktada tutmayın ve elektrik güvenliği için ıslak ellerle kullanmayın. 6. Buzlu su ve çalkantı yöntemi. Makinede ikinci tur. Altıncı yöntemimiz çok kırışmış çamaşırlar için özel bir çözüm. Makineye buzlu, soğuk su ve çamaşırlarınızı tekrar koyarak kırışıklıkları açıyoruz. Çok kırışmış çamaşırları makinenin içine tekrar koyun. Soğuk su ve 2-3 buz küpü ekleyin. 10 dakika çalkantı programında çalıştırın. Soğuk su ve hareket kırışıklıkları yumuşatıyor. Bu işlemden sonra çamaşırları hemen çıkarıp düzgünce asın. Bu yöntem özellikle kurutma makinesinde çok kırışmış çamaşırlar için çok etkili. Deterjan kullanmanıza gerek yok. Sadece su ve hareket yeterli. Buzlu su yönteminin bilimsel temeli şu: soğuk su kumaş liflerini büzüştürüyor ve sonra çalkantı ile birlikte yeniden şekillendiriyor. Buz küpleri ise suyun sıcaklığını sabit tutarak etkiyi artırıyor. Bu yöntemi uygularken çamaşır makinesinin özelliklerine dikkat etmek önemli. Bazı makinelerde sadece çalkantı programı bulunur, bazılarında ise kısa yıkama programını kullanmanız gerekebilir. Buzlu su tekniğini daha etkili hale getirmek için bir tutam tuz da ekleyebilirsiniz. Tuz suya doğal bir yumuşatıcı etki kazandırarak kumaş liflerinin daha kolay şekillenmesini sağlıyor. 7. Yastık içi ve basınç tekniği, gece boyunca düzeltme. 7. yöntemimiz gece boyunca doğal basınç kullanarak kırışıklıkları açıyor. Bu yöntem özellikle ince kumaşlar ve hassas kıyafetler için mükemmel. Kırışık çamaşırınızı düz yüzeye serin, üzerine temiz bir çarşaf koyun ve yastığınızın altına yerleştirin. Gece boyunca yattığınız baskı kırışıklıkları doğal olarak açacak.
Bu yöntem çok nazik olduğu için ipek, şifon ve hassas kumaşlar için güvenle kullanılabilir. Sabah kalktığınızda çamaşırınız dümdüz olacak. Özellikle bluzlar ve ince gömlekler için harika sonuçlar veriyor. Yastık altı basınç tekniğini uygularken yastığın sertliğine dikkat etmek önemli. Çok yumuşak yastıklar yeterli baskı oluşturmayabilir. Çok sert yastıklar ise kumaşta iz bırakabilir. Bu yöntemi daha etkili hale getirmek için çamaşırı hafifçe nemlendirebilirsiniz. Ayrıca sabah yastığı kaldırdıktan sonra çamaşırı hemen askıya asarak şekli sabitleyebilirsiniz. Hassas kumaşlar için bu yöntem ideal çünkü hiçbir ısı veya kimyasal kullanmıyor. Sadece doğal basınç ve zaman kullanarak sonuç alıyorsunuz. Abone olduysanız temizlik ipuçlarını anlatmaya devam ediyoruz. 8. Sıcak duvar ve radyatör yöntemi, doğal ısı kaynağı. Son yöntemimiz evinizde bulunan doğal ısı kaynaklarını kullanıyor. Radyatör, soba yanı veya güneş alan sıcak duvarları kırışıklık açmak için kullanabilirsiniz. Kırışık çamaşırı nemli bir bez arasına yerleştirin ve sıcak yüzeye yapıştırın. 20 ila 30 dakika bekleyin. Isı ve nem kombinasyonu kırışıklıkları etkili şekilde açıyor. Bu yöntem özellikle kış aylarında çok pratik çünkü kalorifer dönemi boyunca sürekli kullanabilirsiniz. Yaz aylarında ise güneş alan sıcak cam yüzeylerini kullanabilirsiniz. Elektrik tasarrufu da sağlamış oluyorsunuz. Radyatör yöntemini uygularken sıcaklık kontrolü çok önemli. Çok sıcak yüzeyler kumaşı yakabilir veya zarar verebilir. İdeal sıcaklık elinizle rahatça tutabileceğiniz seviyede olmalı. Bu tekniği güvenli hale getirmek için çamaşır ile sıcak yüzey arasına mutlaka nemli bez koyun. Bu koruyucu katman kumaşın zarar görmesini önlüyor ve nem seviyesini sabit tutuyor. Doğal ısı kaynakları yöntemini daha etkili hale getirmek için çamaşırı düzenli aralıklarla kontrol edebilirsiniz. Gerekirse pozisyonunu değiştirerek tüm kırışıklıkların açılmasını sağlayabilirsiniz. Bonus ipucu, profesyonel terzilerin gizli silahı. Şimdi size söz verdiğim özel sürpriz ipucunu veriyorum. Bu tekniği sadece deneyimli terziler kullanıyor. Çamaşırları asarken altına su dolu tencere koyun. Su dolu tencere doğal nem kaynağı oluşturuyor. Bu nem yukarı doğru çıkarak çamaşırlara ulaşıyor ve kırışıklıkları yumuşatıyor. Özellikle kuru havalarda çok etkili oluyor. 2 ila 3 saat içinde çamaşırlarınız dümdüz oluyor. Bu tekniğin bilimsel temeli evapotranspirasyon. Su yavaş yavaş buharlaşarak havaya nem veriyor ve bu nem çamaşırlara ulaşıyor. Terziler bu yöntemi özellikle hassas kumaşlar için kullanıyor. Su dolu tencere tekniğini daha etkili hale getirmek için tencereyi hafifçe ısıtabilirsiniz. Ama dikkat edin, çok sıcak olmaması gerekiyor. Ilık su ideal nem seviyesi sağlıyor. Artık ütü yapmadan çamaşırlarınızı dümdüz yapmanın 8 kapsamlı yolunu öğrendiniz. Bu yöntemleri sistematik olarak hayatınıza entegre ederek ütü ihtiyacınızı neredeyse tamamen ortadan kaldırabilirsiniz. Başarının anahtarı doğru yöntemi doğru kumaş için seçmek ve sabırlı olmak.
Her kumaşın kendine özgü ihtiyaçları var ve buna göre en uygun tekniği uygulamanız gerekiyor. Bu yöntemleri alışkanlık haline getirmek birkaç hafta sürebilir ama bir kez oturduktan sonra hayatınızı ciddi şekilde kolaylaştıracak. Artık ütü yapmak için ayrı zaman ayırmanıza gerek kalmayacak. Unutmayın, bu doğal yöntemler sadece zaman ve para tasarrufu sağlamıyor, aynı zamanda çevresel sorumluluğunuzu da yerine getirmenizi sağlıyor. Sürdürülebilir yaşam tarzının küçük ama önemli bir parçası. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yarınki videomuzda deterjan kullanmadan evi pırıl pırıl yapmanın doğal yöntemlerini anlatacağım. Kaçırmak istemiyorsanız hemen takip edin ve bildirim zilini açmayı unutmayın.